Büyükşehir Belediyesi tarafından toplu taşıma araçlarında 5 aya yakın süredir devam ettirilen 65 yaş üzeri vatandaşlara ve engellilere ücretsiz ulaşım uygulamasında halk otobüslerinin %20 oranında zarar ettiği belirlendiğini söyleyen Büyükşehir Belediyesi Makine İkmal ve Bakım Onarım Daire Başkanı Mehmet Ekmekçi, konu hakkında komisyon üyelerini bilgilendirdi.
Bunlar sosyal devlet anlayışı çerçevesinde hükümetimizin almış olduğu bir karar. Yaşlılarımızı, özürlülerimizi eve hani hapsetmekten kurtarmıştır şu an, ama tabii bunun bir de işletme boyutu var. Bu yeni çıkan yasadan da dolayı, yani bu özürlülere ve yaşlılara bedava hizmet sunmaktan dolayı tabii bunların yolcu sayısı artmasına rağmen daha önce bunlardan bir bedel alınmıyordu, şimdi alınmıyor. Artı tersine tabii normaldir de bedava olunca 65 yaş üstü toplu taşıma araçlarını kullananların sayısı da
Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sefer Arlı ise halk otobüsçülerin mağduriyetlerinin giderilmesi için bazı indirimlerin şart olduğunu söyledi.
Para kalıyor bir otobüs sahibine. Net para. 1300 lira bugün asgari ücretli vatandaş da alıyor. Yani bir otobüs için çok önemli bir rakam değil. Ama asıl şey Samsun halkını tekrar zam yapıp pahalı taşıyıncaya kadar belediyemiz bu gelirinden feragat ederek Samsun halkına zamsız bir seyahat öngörerek bunu.